Evet, görmüş olduğunuz üzere burada bir otopark girişi var. Burası şu anda antika pazarına iniyor. Normalde hafta içi ve pazar günleri burası otopark olarak kullanılıyor. Ama cumartesi buraya antika pazarı kurulduğu için bu otopark kapatılıyor ve girişler buradan beliriyor. Birazdan o tarafa doğru geçeceğiz. Yavaştan yürüyelim o tarafa. Evet, şu anda antika pazarının girişine gelmiş bulunuyoruz. Burası biraz farklı bir giriş çünkü normalde diğer antika pazarlarında normal sokaktan girebiliyorsunuz. Burada bir camlı üst zemin yapılmış ve yürüyen merdiven yapılmış. Bu da buranın farklı bir yönü, ilginç. Yürüyen merdivenlerle antika pazarına gireceğiz. Hadi geçelim. Yavaştan pazarın ismi de gözükmeye başladı. Avas Antika Pazarı. Dediğimiz gibi cumartesi günleri kuruluyor ve Esenler metro çıkışına 3-4 dakika yürüme mesafesinde. Ve Yaşar abinin yanına gideceğiz. O bize davet etmişti. Kendisiyle bugün bir gezi gerçekleştireceğiz.